Merhaba herkese, iyi haftalar. Şok Market günlük grafik bir arkadaşımız istemiş. Şok Market'i en son ayın 9'unda bakmışım. 9 Mart'ta düşen bir trendi kırmıştı en son baktığımda şurada, şu alanda bir yerdeydi. Düşen trendi kırdıktan sonra bir klasik yaşanmış. Yani 14'e doğru tekrar bir atak ve oradan da gevşeme. Yani şok marketi alamadın mı? Üzülme. 2'de 1'de 11.50'ye gelir. Oradan bir alım fırsatı verir. Yani bunu Temmuz'dan beri aşağı yukarı yapıyor şok market. Temmuz ayından beri çok uzun zamandır genel anlamda söylüyorum. Sağa yayılıyor zaten. Yani orta ve uzun vadeciler için söylüyorum bunu. Sağa yayılan bir grafiği var. 14.75'i kıramıyor. İşte 11'lere geldiği zaman artık 12'nin altında yavaş yavaş bir alım fırsatı gibi algılıyor piyasa şok marketi. Orada alıyor. Çok da düşünmüyor yani burada traderlar. Yani 14'e yaklaştı mı? Bir bak sağına soluna. Yani siyah bir mum görmeye başlıyorsan büyük gelmiştir satıcı, işte tekrar gevşiyordur. Bunun benzeri pek çok hissede oldu. Genelde yatay alanlar böyledir. Ortalamalarla çok büyük bir iş olmuyor. Uzun ortalamalarla, yani 200, 100 veya işte 50 gibi ortalamalarla çok bir işi olmuyor bu tür grafiklerin. Yani ne destek olabiliyorlar ne direnç oluyorlar bu ortalamalar. Onun için bu videoda 50 ve 200'ü bir değer atfetmediğim için hiçbir önemi yok. Yani bir tanesi söyleyeyim gene de 12.66'da. Yani ikisi de 12.66'da ama bir ederleri yok. Dead cross başlıyor, onu da söyleyeyim. 50-200'de. Kısa 5.20'ler çalışır. Onlar çoğu zaman çalışır. Burada da çalışıyor. 5.20 kesişimi olduğu zaman 14'de bir hareket gerçekleşiyor. Yine oldu. Yani geçen sefer Mart'ın 19-20'sinde oldu. Oradan sonra tabii haber akışı falan derken aşağı. Şimdi tekrar bir 5.20 kesişimi yakalandı. Tekrar yukarı bir 13.45 test edilmiş. Gördüğüm kadarıyla devam ederse 14 ve 14'ün üstüne bakmak lazım. Yani zaten uzun vadeciler için 14.75 kırılamıyorsa hiçbir kıymet harbiyesi yok yapılan hareketin. Onu söyleyeyim uzun vadeci ve orta ve uzun vadeciler için. Bu cuma günkü mum yani çok sevimli bir mum değil elbet ama kötü bir mum da değil. Yani doğrudan bir de böyle bu mumdan sonra bir düşüş beklenir mi derseniz beklenmez. Yani 12.66 temasını yapmış orada. Biraz da altına yapmış, hatta 12.60 civarlarına bir temas etmiş. Ama kapanışta yukarı doğru ciddi bir toparlama var yani 13 liraya. %3-4'lük bir toparlama var burada, %4 civarında. Bu olumlu. Yani önümüzdeki hafta böyle patır kütür en azından gitmem ben diyor şok. Yani şu an gitmem diyor. Hiç gitmem değil, gittiği dönemler de var çünkü. Şu an en azından orası yine bir alım fırsatı olarak görüldü. Yukarı doğru hareket devam ederse solda tepeler belli. Şimdi şu tepeleri bir birleştirelim bakalım. Buradan bir şey yakalar mıyız? Düşen trend teması yakalar mıyız diye bakıyorum ama yakalamışız.
Yani bu buradan bir kırılım olursa şu alandan siz de çizin 13.95. Yani 13.95 geçilmezse satıcı gelir. Yani 13.95 geçilebiliyorsa 14.75'e kadar büyük ihtimalle piyasa ya da 14.50 civarlarına kadar bir kredi daha tanıyabilir şok markete. Teknik anlamda söylüyorum tabii, olur olmaz ayrı konu. Aşağıda yani 12.66'nın ya da 12.50'nin altını diyelim gevşiyorsa işte 11.55'e doğru bir hareket başlatma ihtimali yüksek olur. Çok net bir grafiği var yani şok marketin. Bunun şey yani diyorum ya hep aynı şey. İşte 14'e gitti. Üzülme arkadaş, gelir. 11.50'ye gelir. Yani şey orası, yeri orası. 11.50. Hadi çok kötü bir haber akışı, rezalet bir devrilme varsa 11. Daha altı yok. Zaten orası da şu tepeye denk geliyor bakın. Hani şu anda aldığı destek şok marketin şu tepelere bağladığınız zaman doğrudan o alana denk gelir. Aşağı yukarı. RSI tabii bu son gün biraz momentumunu düşürdü ama 56'da şu an yani bir boğa piyasasına giriş kısmı diyelim biz buna. RSI de yükselemiyor tabii. O da 60'lara geliyor, 65'lere geliyor. Bir türlü böyle daha iddialı aşırı alım civarlarına gelemiyor. MACD'de hala iyi kötü histograma yeşil barları koymaya devam ediyor. Yani bir yukarı hareketi veriyor. Söylenecekler bu kadar şok market için. Dikkat edilmesi gerekenleri söyledim. Yani zaten hani doğrudan dikkat edilmesi gereken bir seviyeden döndüğünü de görüyoruz burada. Tepeleri bağladığımız zaman düşen trendin direncinden. Tabi bu sıkışma ne kadar devam eder onu da söyleyelim. Yani bu sıkışmanın bir sonu olur burada. İki şey olabilir sıkışma sona erdiğinde. Ya aşağıda desteği patlatır. 11 civarlarından da aşağı doğru yönlü, bu muhtemelen öyle bir şey olursa hızlı bir hareket olur diye tahmin ediyorum. Çünkü düşüşler doğası gereği hızlı olur borsalarda, piyasalarda. Yukarı kırarsa tabii o zaman yani ikisinden biri dağılacak. Yukarı kırarsa da şuradaki yatay hareketinin devam ettiğini anlarız. Söyleyebilecek başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.